İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre 23 ilde nitelikli dolandırıcılık, nitelikli hırsızlık, çevrim içi çocuk müstehcenliği ve taciz, futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet suçuna yönelik Siber Ağ 3 operasyonları düzenlendi. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu 1 ile 5 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası bulunan 55 şüpheli 23 ilde düzenlenen operasyonlarla yakalandı. Ayrıca 5 ile 10 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası bulunan 9 şüpheli Mersin, İzmir, Antalya, Çorum, Ankara ve Aydın'da, 10 yıl ve üzeri kesinleşmiş hapis cezası bulunan 4 şüpheli ise İzmir, Konya ve Batman'da düzenlenen operasyonlar ile yakalandı. Operasyonlar sonucu hakkında arama kaydı bulunan toplam 68 şüpheli yakalandı.